Her şey 26 Haziran 1988'de Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletinde bulunan Life Walk Spring adlı bir yerde oldu. Irene May 23 yaşındaydı. Üç çocuğu ve Bobby May adında genç bir adam vardı. Bildirildiğine göre, Irene ve Bobby aşırı derecede bağımlı insanlardı. Bu nedenle çocuklarının velayetini bile kaybettiler. Buna ek olarak, ana olaylardan kısa bir süre önce Bobby tutuklandı ve Irene evinden tahliye edilecekti. En hafif tabirle, işler onlar için iyi gitmiyordu. Yine de, çocuklarından sorumlu çocuk esirgeme memuruna göre, Irene kendine bir hayat kurmaya ve böylece çocukları geri almaya çalıştı. Ancak hiçbir zaman başarılı olamamış. Ama aceleci davranmayalım. Evden tahliye edilmek üzere olan kız, yaşayacak yeni bir yer bulma sorunuyla karşı karşıya kaldı. Irene'nin yakın arkadaşı Cheryl Becker ve arkadaşı George, eşyalarını geçici depodan taşımasına yardımcı oldular. Onlar bunu yaparken, Carrie Dalton adında 39 yaşında bir kadın Irene'nin eski dairesine uğradı. Irene, Cheryl ve Carrie bir zamanlar tam da bu dairede birlikte yaşamışlardı. Dalton bir süre önce tutuklanmış ve hapisten yeni çıkmıştı. Eski arkadaşlarıyla karşılaşan Dalton, Cheryl'i Irene hakkında konuşmak üzere bir kenara çekti. Becker'a göre Carrie'nin akli dengesi yerinde değildi ve o dairedeki mobilyaların çoğunun kendisine ait olduğunu ve onları geri istediğini söyleyip duruyordu. Carrie ayrıca çalınan mücevherleri aradığını ve Irene'nin çaldığına inandığını söyledi. Becker sonunda Dalton'a söz konusu mücevheri Irene'nin kişisel eşyaları arasında bulmaya çalışacağını ve bulursa kendisine haber vereceğinden emin olduğunu söyledi. Kısa bir süre sonra, son parti eşyaları da depoya kaldırdıktan sonra Cheryl Carrie'yi arayarak May'in eşyaları arasında hala mücevher bulamadığını bildirdi. O akşam saat 17.00 sularında Irene, Cheryl ve George yasadışı maddeleri almaya gittiler. Maddeleri aldıkları yer, marketlerden birinin hemen köşesindeydi. Üçü de oradayken Carrie, ortağı Mark Tompkins ile birlikte kamyonetiyle yanlarına geldi. Birkaç dakika sonra Dalton ve Mark, ortak arkadaşlarından birine ait olan çalıntı bir arabayı bulmak için Cheryl'den yardım istediler. Irene ve George ise Cheryl'ın arabasına binerek onunla birlikte gitmeye karar verdiler. Çalıntı arabayı bulmak için mahallede dolaşırken Juan Fehr adında bir kadına rastladılar. Kadın, kamyoneti aniden bozulduğu için yolun kenarına çekmişti. O sırada 6 ve 4 yaşlarındaki çocukları da Juan'ın yanındaydı. Sonunda, çalınan arabayı arayan grup ona ve çocuklarına karavanlarına götürmeyi teklif etti ve Fehr de kabul etti. Ertesi sabah erkenden George'un evine gittiler. Onu tanıyan tek kişi Cheryl'di ve bu yüzden herkes onun bir tür polis muhbiri olabileceğinden korkuyordu. Ancak onun gerçekten muhbir olduğunu gösteren hiçbir şey bulamamışlardı.
Karavana döndüklerinde Carrie hemen May'in çantasını kaptı, ters çevirdi ve içindekileri yere attı. O anda Irene'nin çantasından, Dalton'un başından beri aradığı düşünülen birkaç mücevher parçası düştü. Sinirlerine hakim olamayan Carrie, kıza emir vermeye ve onu çeşitli emirleri yerine getirmeye zorlamaya başladı. Özellikle de karavanı temizlemesini ve tüm kirli bulaşıkları yıkamasını istedi. Orada bulunanlara göre, Irene Carrie'nin hareketlerinden korkmuş bir şaka yapmıyordu. Bir süre sonra Juan, Carrie ve Cheryl'in Irene'ye bağırmaya başladıklarını duydu. Kızın hepatiti olmasına rağmen aynı hipodermik iğneyi kullandıklarını fark ettiklerinde ortaya çıktı. Birkaç dakika daha geçtikten sonra Carrie, Irene'yi polis muhbiri olmakla da suçlamaya başladı. Sabah 8 gibi Dalton May'e herkes için kahvaltı hazırlattı. Herkes yemeğini yedikten sonra Juan, Irene'nin bulaşıkları yıkamasına yardım etti. Bu noktada kız bir bıçağı olduğunu ve hayatından endişe ettiği için Carrie'ye karşı kendini savunmaya hazır olduğunu açıkladı. Bu noktada Juan, Irene karavan parkından nasıl çıkacağını da açıkladı ve her fırsatta kaçmasını söyledi. Irene daha sonra Juan'dan çocuklarıyla ilgilenen ve daha önce bahsi geçen çocuk esirgeme görevlisine toplantıya muhtemelen katılamayacağı mesajını iletmesini istedi. Bu konuşmamın ardından Juan ve çocukları Cheryl ve Mark ile birlikte Irene'nin ortağının evine gittiler. Bazı haberlere göre Lama adında bir ıslah kampındaydı. Islah evine yolculuk yaklaşık 45 dakika sürdü. Tüm bu süre boyunca Irene, Carrie ve George ile yalnızdı. Oraya vardıklarında Cheryl ve Mark Juan ve çocuklarını bırakıp, kendileri ve diğerleri için başka bir doz almaya gittiler. Kısa bir süre sonra, Juan onlara çocuklarla birlikte karavan parkına kadar yürüyeceklerini ve gelip onları almalarına gerek olmadığını söyledi. Onlar ayrıldıktan birkaç saat sonra Carrie Mark'ı aradı ve yaptığı her şeyi bırakıp mümkün olan en kısa sürede karavana geri dönmesini söyledi. Arabayla geri dönerlerken adam Cheryl'a döndü ve ona hiçbir şey olmamış gibi davranması gerektiğini söyledi. Öğleden sonra 2:30 sularında tekrar karavan parkına geri döndüler. Cheryl önce mutfağa gitti ve Irene'yi bir sandalyeye bağlanmış ve üzeri bir çarşafla örtülmüş olarak buldu. Carrie, Irene ile aralarında bir itiş kakış olduğunu ve Irene'nin kaçmaya çalıştığını söyledi. Kısa bir süre sonra Mark ve George dışarı çıkmış, Carrie de Cheryl'i banyoya götürmüştür. Oradayken Dalton cebinden birkaç hipodermik iğne çıkarmıştır. Onları Becker'a gösterdi ve şırıngaların zaten akü asidiyle dolu olduğunu söyledi. Carrie daha sonra Irene'ye bu asidi enjekte edeceğini söyledi. Dalton ayrıca Becker'a cinayete karışmış olması gerektiğini, çünkü ancak o zaman polise bildirmek için bir nedeni kalmayacağını söyledi. Sonra mutfağa geri döndüler ve Carrie Irene'ye yüksek dozda sakinleştirici verdi. Daha sonra Cheryl'a şırıngalardan birini uzattı ve içindekileri May'in damarına enjekte etmesini söyledi. Bunu duyan kız hemen şöyle dedi. "Ölmek istemiyorum. Lütfen bunu yapmayın."
Ancak sözleri hiç duyulmadı. Aynı anda Cheryl da May'nin damarını bulmaya çalıştı ama yine de başaramadı. Sonuç olarak Carrie şırıngayı kaptı ve iğneyi doğrudan kızın bacağına batırdı. Beklenenin aksine asit damara girmedi ve bu nedenle istenen etkiyi yaratmadı. Bu durum anlaşılınca Dalton, Mark ve George'a seslenmek için karavandan ayrıldı. Ortağı daha sonra içeri girdi. Bir çekiç aldı ve Irene'yi dövmeye başladı. Yaklaşık bir dakika sonra Carrie mutfak dolabını açtı ve ağır bir dökme demir tava çıkardı. May'in diz kapaklarını parçalamak için kullandı. Hala tatmin olmamış olan Dalton ve Mark çıplak bir kablo kapıp kıza elektrik vermeye başladılar. Böylece birkaç dakika boyunca Irene asit enjekte edildi. Çekiçle dövüldü ve elektrik şokuna maruz bırakıldı. Ve tüm bunlara rağmen hala hayattaydı. Sonunda Mark ona biraz daha işkence etti ve ikinci elektrik şokundan kısa bir süre sonra Irene öldü. Bundan sonra Carrie ve Cheryl temizlik işleriyle meşgul olurken Mark ve George Irene'nin cesedini bir çarşafa sarıp kamyonete koydular. Daha sonra cesedi yakındaki bir kızılderili bölgesine götürdüler ve birçok küçük parçaya ayırdılar. Polisin işini zorlaştırmak için bu parçaların her birini rezervasyonda farklı bir yere gömdükleri biliniyor. İki adam uzaktayken Carrie ve Cheryl karavanda kalıp Irene cinayetinin ayrıntılarını tartıştılar. Juan'a gelince, o ve çocukları saat 17.00 sularında eve döndüler. Bu noktada karavan hala darmadağınıktı. Ayrıca karavanda yatak takımları, bir sandalye ve bazı giysilerin de kayıp olduğunu söyledi. Sonunda Juan Carrie'ye yokluğunda neler olduğunu sordu ve o da Irene ile büyük bir kavga ettiğini ve onu karavandan kovduğunu söyledi. Carrie ayrıca kazara bir bıçakla kendini kestiğini ve bazı çarşafları kanla lekelediğini ve onları temizlemek için geri götüreceğini söyledi. Mark ve George'a dönecek olursak, karavana akşam 8 sularında döndüklerini belirtmek gerekir. Juan'a göre her iki adam da tepeden tırnağa toz ve kir içindeydi. Saat 10.30 civarında Carrie, Mark ve George karavandan ayrıldılar. Onlar gider gitmez Juan polisi arayarak hırsızlığı ihbar etti. Yetkililerin gelmesini beklerken çok sayıda kan lekesi, ucunda saç ve deri olan bir tornavida ve diş izleri olan bir kalıp sabun buldu. Şerif yardımcısı David Wilson akşam 9 sularında Juan'ın evine geldi. Kadının yasadışı maddelerin etkisi altında olduğunu hemen fark ettiğini söyledi. En azından kadın doğal olmayan bir şekilde davranıyordu ve konuşması bozuktu. Şerif yardımcısı Juan'a karavanında tam olarak neyin eksik olduğunu sordu ve kadın sarı bir çöp kutusunun eksik olduğunu söyledi. Buna ek olarak, kadın kan lekeleriyle kaplı bir yastık bulduğunu ve bunun karavanının hemen altındaki bir karton kutuda olduğunu söyledi. Bunu duyan Wilson bir cep feneri alarak karavanı dışarıdan incelemiştir. Ancak tarife uyan bir şey bulamamıştır. Buna ek olarak karavanın içini de inceledi. Ona kesinlikle her şeyin yolunda olduğu görünüyordu.
Genel olarak, sadece yerde yatan kirli kıyafetler kafasını karıştırmıştı. Wilson daha sonra karavanda herhangi bir kan lekesi ya da zorla giriş veya başka bir suç belirtisi olmadığını doğruladı. Ayrıca orada bulunduğu süre boyunca Juan'ın bulduğunu iddia ettiği tornavidayı hiç göstermediğini belirtmiştir. Wilson olay yerinden ayrıldıktan sonra Cheryl, Carrie, Mark ve George, Renee'yi öldürmek için kullandıkları tüm eşyaları çöpe attılar. Bu eşyalar arasında bir kızartma tavası, bir çekiç ve şırıngalar da vardı. Daha sonra dördü de motele yerleşerek olanları bir kez daha tartıştı. Bu konuşma sırasında Mark, Juan'ın karavanına geri dönmelerini ve tüm kanıtları gerçekten yok ettiklerinden emin olmak için karavanı ateşe vermelerini önerdi. Ancak sonunda bunun kötü bir fikir olduğuna karar verildi. Çünkü Juan'ın onunla birlikte yaşayan çocukları vardı. Renee'nin ortadan kaybolmasından kısa bir süre sonra, ona bir şey olduğuna dair ilk söylentiler ortaya çıkmaya başladı. Cheryl, Carrie ve Mark'ın bir gün onun canını alacağından ve böylece bildiklerini polise anlatamayacağından gerçekten korktuğunu iddia etti. Ayrıca, Carrie'nin durumu kendisiyle tartıştığını ve hatta Mark'a saldırmasını önerdiğini, böylece Renee'nin kalıntıları bulunursa suçu onun üzerine atabileceklerini iddia etti. Kısa bir süre sonra, Renee'nin çocuklarından sorumlu olan çocuk esirgeme görevlisi, Renee'nin kayıp olduğunu bildirdi. İşte bu noktada işler daha da garipleşmeye başladı. Renee'nin kocası Bobby May'in onu 17 Haziran 1988'den beri görmediği varsayılıyordu. Bunun başlıca nedeni kocasının parmaklıklar ardında olmasıydı. Ancak Bobby, o yılın Temmuz ayında serbest bırakıldığında Renee ile bir kez görüştüğünü ve bu görüşmeden sonra onu bir daha hiç görmediğini iddia etti. Ağustos 1988'de, Renee'nin kaybolmasından yaklaşık 2 ay sonra, bir sosyal hizmet görevlisi Juan'ı ziyaret etti ve onda kesinlikle bir şeylerin ters gittiğini fark etti. Ona göre, kadın gergin ya da daha ziyade korkmuş görünüyordu. Sorunun ne olduğunu sorduğunda, Juan oturduğu yerden kalkmış ve kendisini takip etmesini istemiş. Onu karavanın etrafında dolaştırdı ve kana benzeyen küçük lekeleri gösterdi. Ayrıca kadın karavanda korkunç bir şey olduğunu düşündüğünü söyledi. Juan ayrıca çalışana bazı eşyaları polise götürüp götürmeyeceğini sordu. Bu eşyalar arasında küçük bir bıçak ve üzerinde kan lekeleri olduğunu söylediği portatif bir ısıtıcı da vardı. Daha sonra sosyal hizmet görevlisi bu isteği yerine getirmiş ve tüm eşyaları polise götürmüştür. 15 Eylül ve 16 Kasım 1988 tarihlerinde adli tıp görevlileri, Juan'ın karavanında kan lekeleri aramışlardır. Ancak herhangi bir iz bulamadılar. Juan'ın teslim ettiği bıçak ve ısıtıcı uzmanlar tarafından incelendi. Sonuçta bu eşyalarda kan izine rastlanmamıştır. Juan'ın bahsettiği kanlı yastık ve tornavida da bulunamadı.
1988 yılının sonlarında, devam eden bir soruşturmanın parçası olarak, Cheryl'in arkadaşlarından birine davada muhbir olup olamayacağı soruldu. Kadınla yapılan bu konuşmamın hemen ardından Cheryl, görünüşe göre sözlerinin kaydedildiğinden habersiz, böyle bir konuşmada Irene'in başına gelenlerle ilgili bazı ayrıntılar verdi. Ne yazık ki bu ayrıntıların tam olarak ne olduğunu hiçbir zaman bulamadım. Ancak görünen o ki polis için yeterli olmamış. Çok daha sonra, yani Temmuz 1991'de, polis kızın kalıntılarını bulmak için bir dizi başarısız arama gerçekleştirdi. Kelimenin tam anlamıyla düzinelerce polis memuru ve insan kalıntılarını bulmak için özel olarak eğitilmiş köpekler Irene'nin cesedini aradı. Bu aramalardan bazılarının Kızılderili bölgesinde, bazılarının ise Juan'ın bir zamanlar yaşadığı karavan parkında yapıldığı güvenilir bir şekilde bilinmektedir. Buna ek olarak, o yılın Ağustos ayı başlarında, birkaç DNA örneği toplayıcısı kadının karavanında bir arama daha yapmıştır. Bu kez de oturma odası ve yatak odasında küçük kan lekeleri bulmayı başardılar. Kısa bir süre sonra, o ayın ilerleyen günlerinde, karavanda ek operasyonel çalışmalar yürütüldü. Ancak kan miktarının yetersizliği ve lekelerin yaşı nedeniyle numunelerden istenen sonuçlar alınamadı. 31 Ekim 1991'de, Juan'dan May'in kaybolmasından kısa bir süre önce karavanda bulunduğuna inandığı kişileri teşhis etmesi istendi. Sonunda polis veri tabanındaki fotoğraflarına bakarak Carrie, Mark ve Cheryl'i teşhis etmeyi başardı. O zamana kadar polis, Carrie, Mark, Cheryl ve George adında bir adamın Irene'yi vahşice öldürdüğünü söyleyen bir adamdan isimsiz bir ihbar daha almıştı. Anladığım kadarıyla 1988'den 1992'ye kadar Carrie, Mark ve Cheryl sorgulanmak üzere defalarca polise getirilmişler. Ama soruşturma 1992'ye kadar devam etmedi. O yıl Carrie, Mark ve Cheryl tutuklandı. Kısa bir süre sonra, arkadaşıyla yaptığı konuşmamın kayda alındığını öğrenen Cheryl, birkaç itiraftan ilkini yaptı. Kadın ilk başta, o talihsiz günde çarşafın altında tam olarak kimin olduğunu bilmediğini iddia etti. Ancak daha sonra ifadesini değiştirdi. Böylece Cheryl, Irene'ye yapılan işkence ve kötü muameleye doğrudan karıştığını itiraf etti ve olanları ayrıntılı bir şekilde anlattı. Ayrıca yeni itirafında Mark, Carrie ve George'u da suçladı. Kuşkusuz, polis George'u asla bulamadı. Sanırım gerçek adının bu olduğundan bile emin değillerdi. Bu arada Mark da bir itirafta bulundu ve suça karıştığını açıkladı. Carrie ise masum olduğu konusunda ısrar etmeye devam etti ve Cheryl ile Mark'ın ifadelerinin polis tarafından uydurulduğunu ve gerçek dışı olduğunu iddia etti. Her halükarda, üçü de resmen suçlandı. Carrie hala kızı öldürmediğini iddia etse de, başka birkaç kişi aksini iddia etti. Bunlardan birinin Lori Carlisle adında bir kadın olduğu biliniyordu.
Curry cinayetle suçlandıktan sonra onunla aynı hücreyi paylaşmıştır. Ona göre Curry, Cheryl, Mark ve başka bir kişinin Irene'yi nasıl öldürdüğünü ve her şeyin Life Walk Spring adlı bir yerde gerçekleştiğini anlatmıştı. Curry aleyhine tanıklık eden bir diğer kişi de yakın arkadaşı Patricia Collins'ti. Collins, Irene olanlarla ilgili söylentileri duymuş ve Curry'e neden böyle bir şey yaptığını sormaya karar vermişti. Collins'e göre Curry, Irene'nin ölmeyi hak eden bir fare olduğunu söylemiş. Aynı zamanda ayrıntılara da girmemiş. Collins ayrıca Curry'nin ceset olmadığı için olayın asla soruşturulmayacağına inandığını da belirtti. Yetkililer Curry'e itiraf pazarlığı teklif etti ama o bunu başarıyla reddetti. Tüm kanıtlara rağmen masum olduğunu ve yapmadığı bir şeyi asla kabul etmeyeceğini söylemeye devam etti. Kısa bir süre sonra Donald McKinley adında bir adam polisle temasa geçti. Bir süredir Mark ile aynı hücrede kalıyordu. Bu kısa süre zarfında Mark ona Irene'in başına gelenleri anlatmıştı. Dahası, bunun basit bir cinayet olmadığını belirtti. Ona göre, asıl planları damarına akü asidi enjekte etmekti. Ancak bunun yerine ona işkence etmeye karar vermişler. Konuşmaya devam eden Mark, bir tornavida, bir bıçak ve diz kapaklarını ezdiği bir kızartma tavası kullandığını açıkladı. Ayrıca Irene'nin cesedini bir kamyona koyup rezervasyon alanına götürdüğünü ve daha sonra parçalara ayırıp çeşitli yerlere gömdüğünü de hatırladı. Her halükarda, üçü de tutuklanıp resmi olarak suçlandığından beri polis cinayet silahını, DNA kanıtını ya da Irene'nin kalıntılarını bulamadı. Buna rağmen, davanın ana duruşması Şubat 1995'te başladı. Curry'nin suç ortağı olduğu iddia edilen kişilerden ayrı olarak yargılandığını belirtmek önemlidir. Daha önce bahsettiklerimin çoğu duruşma sırasında sunuldu. Juan, beklendiği gibi mahkemede ifade verdi ve karavanının durumunu ve üzerinde kan, saç ve insan derisi izleri olan bir tornavida bulduğunu anlattı. Juan'ın ihbarından kısa bir süre sonra karavanı inceleyen şerif yardımcısı David Wilson ise karavanda kan izine ya da cinayet işlendiğine dair herhangi bir işarete rastlamadığını söyledi. Ayrıca Wilson, Juan'ın karavanı ziyaret ettiği sırada yasadışı maddelerin etkisi altında olduğuna inandığını belirtmiştir. Savcı, daha önce sözünü ettiğim çeşitli tanıkların ifadelerinin yanı sıra pek çok ikinci derece delili de sunmaya devam etti. Bunun da ötesinde, duruşma sırasında yetkililerin Irene'nin hala hayatta olabileceğine dair tüm ipuçlarını kapsamlı bir şekilde inceledikleri açıklandı. Bu kontrol sırasında, kızın gerçek hayatta kullandığı tüm isimler ve takma adlar incelendi. Yetkililer tüm eyaletlerdeki tüm isimleri kontrol etti ve bulunabilen tek şey Irene May'in Haziran 1988 başlarında tutuklandığı bilgisiydi. Ancak bu dava çoktan kapatılmıştı. Başka bir deyişle, Irene'in hayatta olduğunu gösteren hiçbir veri yoktu. Gerçekten de kaçmış olsaydı, parmak izlerinin tekrar ortaya çıkması muhtemeldi.
Buna ek olarak, savcı Irene'nin çocuklarına bakan çocuk esirgeme görevlisini de çağırdı. Adı Nina'ydı. Nina, Irene'nin bir gün çocuklarını geri almak için elinden gelen her şeyi yaptığını söyledi. Kaybolmadan kısa bir süre önce Irene, Nina'ya bağımlılığıyla baş etmenin son derece zor olduğunu itiraf etmişti. Bununla birlikte, çocuklarını geri istediğini de söyledi. Görünüşe göre Irene bu hayattan bıkmıştı ve bunu gerçekten değiştirmek istiyordu. Nina ile 27 Haziran günü saat 9:00'da bir toplantı ayarladıkları bildirildi. Toplantının çocukların iadesi için özel bir eylem planıyla sonuçlanması gerekiyordu. Nina ayrıca kızın olumlu bir tavrı olduğunu ve olumlu bir sonuca inandığını hatırladı. Ama tabii ki Irene o toplantıya hiç gelmedi. Bununla birlikte diğer her şey onun çocuklarla yeniden bir araya gelmek istediğini gösteriyordu. Bu da onları öylece terk edemeyeceği anlamına geliyordu. Bunun da ötesinde, Carrie'nin el yazısıyla yazdığı bir not duruşma sırasında gösterildi. Görünüşe göre, yakın arkadaşlarından biri için yazılmış. İşte içeriğinden bir örnek. Merak etmeyin, hiçbir şeyleri yok ve asla da olmayacak. 2 Şubat'ta çıkıyorum. Ondan sonra ayrılmak zorundayız. Bunu benim için yapmaya çalış. Bana saklanacak bir yer bulmaya çalış. Beni serbest bırakmaları gerektiğini biliyorum. Eğer gerçekten istiyorlarsa, ortadan kaybolmak zorundayım. Bana yardım et. Seni çok seviyorum. Duruşmanın sonuna doğru savcı, Carrie'nin Irene'yi çeşitli nedenlerle öldürmeye karar verdiği teorisini ortaya attı. 1. Çalınan mobilya ve mücevherler yüzünden. İkinci, Irene'nin hepatit olduğunu fark etmeden aynı şırıngaları kullandıkları için. 3 ve son olarak, kızın bir polis muhbiri olduğunu düşündüğü için. Bu versiyon mantıklıydı. En azından Irene'nin kocasının ifadesini göz ardı edersek, ki kocası cinayet iddiasından bir ay sonra kızı bizzat gördüğüne dair hala kararlıydı. Bana göre bu davayı son derece sıra dışı kılan da bu durumdu. Aslında yetkililerin elindeki tek şey Cheryl ve Mark'ın itirafları ve kendileri gibi suçluların ifadeleriydi. Ve açıkçası, bu insanlar güvenilir tanıklar olarak adlandırılamazdı. Buna rağmen, her üç fail de Irene May cinayetinden suçlu bulundu. Cheryl Ann Becker, 15 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Mark Lee Tompkins, 25 yıl hapse mahkum edildi. Carrie Lene Dalton ise idama mahkum edildi. Jüri başkanı ölüm kararını suçun niteliğine dayanarak verdiklerini söyledi. Savcılığın iddiasını destekleyecek önemli fiziksel kanıtlar olmamasına rağmen jüri, çok sayıda tanığın ifadesinin böyle bir karara varmak için fazlasıyla yeterli olduğu konusunda hemfikirdi. Sadece George olarak bilinen adamın hiçbir zaman bulunamadığını da belirtmek gerekir. Aynı şey Irene'in kalıntıları için de geçerli.
Onlar da henüz bulunamadı. Carrie ölüm hücresinde kalmaya ve masumiyetini ilan etmeye devam ediyor. Carrie'nin kız kardeşi Victoria Thorpe da ona destek veriyor. Thorpe, kız kardeşinin masum olduğuna gerçekten inanıyor. Hatta davasını kanıtlamaya çalıştığı bir kitap bile yazdı. Pek çok kişi bu davayı çeşitli nedenlerden dolayı oldukça garip buluyor. Bu nedenlerden biri, herhangi bir fiziksel kanıt olmamasına rağmen birinin mahkum edilmiş olmasıdır. Birçok kişi Bobby May'in Renee'yi Temmuz 1988'de, yani cinayetten yaklaşık bir ay sonra gördüğünü iddia etmesini de garip bulmuştur. Juan'ın karavan parkındaki komşularının o sabah herhangi bir çığlık duymadıkları da belirtilmelidir. Yine de çığlıkların duyulmaması, kayıp kızın ağzını tıkamak için kullanıldığı anlaşılan sabun kalıbıyla açıklanabilir.